Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. İyi pazarlar arkadaşlar. 14 Şubat 2021 günlerden pazar. İzmir yarışlarıyla beraberiz arkadaşlar. 9 koşulu bir yarış programı. Birinci koşudan birinci altılı ganyan başlıyor arkadaşlar. Bugünkü tahminimi ikiye bölüp video olarak sizlerle paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahmini olarak vereceğim. İkinci videomda da ikinci altılı ganyan olarak videomu yükleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dünkü yarışlar güzel bir şekilde tuttuğumuz atlar İstanbul'da özellikle sırasıyla hepsi geldi arkadaşlar. Son ayak 14 numaralı Opaşah'ı ilk planda vermiştik arkadaşlar. 5. ayak Trip to Jos'u tek vermiştik. Bana müsaade sonlarda güzel split'e gelecek demiştik. O da geldi arkadaşlar. Kafa Grosov ikinci, üçüncü atımızdı. Şahsen ben misli beşli ganyan buldum arkadaşlar. 20 misliye yakın beşli ganyan buldum. İki tane de altılı ganyan yakaladım arkadaşlar. Benim için güzel bir gün oldu. Değerlendiren arkadaşlar varsa şimdiden hayırlı olsun. Bugün İzmir'de 9 koşulu bir program var arkadaşlar. İlk olarak birinci koşudan başlamak istiyorum. 3 numaralı Atomay'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Çok süratli bir safkan, kafaya alıp kaçıp gidebiliyor. 3 numarayı ilk planda düşünelim arkadaşlar. İkinci sırada 4 numaralı orijinali söyleyeceğim arkadaşlar. Geçen hakikaten güzel bir sprint yaparak kazandı. Yine de Tyler arkadaşlar. Orijinalin de gelme şansı var. Daha sonra 2 numaralı Junior Mafia arkadaşlar. 1 numaralı Grove Grove. Hatta 5 numaralı Kopic dahil bu koşuda sıralamamdır arkadaşlar. Ufak oynayanlar 3-4 geçebilir. Geniş oynayanlar koşuyu direkt kapatsın arkadaşlar. Daha sonra günün ikinci ayağına geldiğimizde maiden dışı yarış 3 yaşlı 1600 metre kum pist. İlk olarak ekürülerden 8 numaralı Şahgaga ile başlayacağım arkadaşlar. Kazanmaya çok yakın bir safkan. Rakip olarak 4 numaralı ilk Buse ve 7 numaralı Soraya diyeceğim arkadaşlar. Ben buraya 3 at önereceğim arkadaşlar. Yeri olan varsa kendi tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz. Kendi tuttuğunuz atları da ekleyin arkadaşlar. Benim sıralamam 8, 4, 7 olarak. Ufak kuponlar 8 tek atabilir. Meydanında bu şekilde geçelim arkadaşlar. Üçüncü koşu 1400 metre kum pist.
1 numaralı Black Phantom arkadaşlar, at bir harikalar yaratıyor. Çok formda. Aldı yürüdü gitti. Bu grubu gene geçmesi muhtemeldir arkadaşlar. Kısa vade 8 yarış. Mustafa Çiçek tanıdığı bir safkan. Yine bu şekilde, yine bu atı da bu şekilde ön planda veriyorum arkadaşlar. Rakip olarak önermeyeceğim. Bu at bu grubu gene geçmesi lazım arkadaşlar. Çok ciddi bir dişli bir rakip göremedim yanında. Like the Star Mehmet Kaya. Bir numaralı Black Phantom. Ufak ve misli kuponlara yine tek olabilir arkadaşlar. Koşun dördüncü koşuya geldiğimizde 1600 metre kum pist. Arkadaşlar burada benim yine tek tercihim olacak. Alternatif tekim. 4 numaralı Sancaktar arkadaşlar. Ben bugün için bu atı banko oynayacağım. Yanına rakip verir miyim? Yanına rakip Frank Ateşi diyebilirim. Daha sonra Bütünay diyebilirim. Biçeroğlu diyebilirim. Ama arkadaşlar ben bu atın yanına at yazmayacağım. Bugün Mustafa Çiçek idaresinde Turbo Belkız yavrusu. Çok büyük bir orijini var arkadaşlar. Müsait bir grup bulmuş bence. Rakiplerinin kilo siklet dezavantajı da var arkadaşlar aynı şekilde. Ben bugün sancakları, 4 numaralı sancakları, günün 4. koşusu 4 numaralı sancakları banko vereceğim arkadaşlar. Yanına da at vermek istemiyorum. İsteyen tek atar, isteyen yıkar. Ben bugün sancakların güzel şeyler yapacağını hissediyorum. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 3 numaralı Pişkin Kız ilk atımız arkadaşlar. 1 numaralı Fadik. Daha sonra 4 numaralı Ateş Adası, 5 numaralı Ayduru. Son olarak 7 numaralı Lacivert. Geçen çok tutuyordum bu atı arkadaşlar. Geldi ikinciliğe girdi. Sürpriz hanesinde bir ikincilik yaptı Lacivert. Sıralamam 3, 1, 4, 5, 7 olarak 5. koşuda. Günün son ayağına geldiğimizde son koşusu beni çok yanıltan 3 numaralı Daniel Slaughter. Tabiri caizse adım atmadı. Komşu kazanmıştı o koşuyu arkadaşlar. 2 numaralı komşu. Zaten yakınlara koşuyorlar. 4 gün önce koştu ikisi de. Bu koşu arkadaşlar benim sıralamam 3, 4, 5, 2, 7 olarak da 6. koşuyu sıralamamı vereceğim arkadaşlar. Riske girmek istemiyorum. Teklerim vardı yukarıda. Belirttim sizlere. Bu koşuyu da 3, 4, 5, 7, 2 olarak geçeceğiz arkadaşlar.
Beşinci ayağa 3, 1, 4, 5, 7 şeklinde geçtik yine. Dördüncü koşuda sancakları tek verdik arkadaşlar. 4 numara sancaktar Mustafa Çiçek idaresinde. Üçüncü koşu Black Phantom. Yine bir Mustafa Çiçek. Bu at da çok formda arkadaşlar. Büyük bir ihtimal gene kazanacaktır. Mustafa Çiçek'in çifte yapmasını bekleyeceğiz. Black Phantom bütün sancaklar ile. Daha sonra arkadaşlar meydana geldiğimizde Şahkaga ön planda. Rakip 4 numaralı ilk bu ise daha sonra 7 numaralı Soraya dedik. Tuttuğunuz at varsa ekleyin arkadaşlar. İlk ayak 4 numaralı orijinal güzel koşu kazandı. 3 numaralı Atoma'yı kaçak arkadaşlar. 1900 metre mesafe. Önde tempoyu kurursa sıkıntı yaratabilir. Yine aynı şekilde 1 numaralı Grau Grau, 2 numaralı Junior Mafia yazılacak atlar arkadaşlar. Orijinal zaten ilk atımız. Yani birinci altı sıralamam bu şekilde. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar.